Arkadaşlar ben Çınar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta yirmi altı bin kupa alıyoruz. Bakalım olabilecek mi? Yani olacağız da. Biraz bir yarım saat olabilir bu canlı yayın. En baştan söyleyeyim. Lütfen bir durun. Geldim ama hala indiriliyor. Şimdi indiriliyor. seksen, doksan, doksan üç. Bakın doksan sekiz, doksan dokuz, yüz oldu. Ve sunucuya bağlanıyor diyor ve giriyoruz. Ne gelmiş be? Kostüme bak. Arkadaşlar kulübe gelmeyi unutmayın. Oy. on ray verdi. on ray bizim için çok güzel bir şey. Tümünü al dedim. Hadi bakalım. Açtık kutumuzu. Ne çıkıyor? Ve jetpack. Çok iyi. Bunu da aldık, bunu da aldık.
Bir tane daha açıyoruz. Açtık. Tak. Zıplama çubuğu da çıktı. Ve bir şey çıkıyor derken kostüm mü geliyor? Kostüm geldi. Grafiti Ali. Bence güzel bir kostüm. Bana göre. Ve şimdi de bu dükkandaki kutuyu da açalım. Tape kutusunu. Ve ne çıktı? Hmm, gene aynı şey çıktı. Bunu açtık açtık. Hiçbir şey çıkmaz bundan da. Yapacak bir şey yok. Güzel bir kostüm gelmiş. yüz kırk dokuzdan işte gerek yok. Gene şey geliyor her yer. Bütün kostümleri şey geliyor ya. Bütün kostümleri diyorum. Bütün karakterler artık şey geliyor. Hiper şarj. Hmm, dükkanda bir şey yok. Gelen kutu. Hmm, bize mi tren kasalım mı? Yok be. Bize kupa kasmaya geldik. Kasarız. Ben bu canlı yayından sonra falan bir kasacağım. Abi açıkta hemen oynayalım. Burada ben karakter olarak ne seçebilirim? Spike seçelim. Spike seçtik mi? Ve bitiyor. Ben size karakterleri burada görebilirim. Yorum Poco, Jackie, I am the best. I am the best diyor. Ne oldu, pek bir keyfin yok. Oo. Jackie. Jackie git. Jackie. Ben al. Bunlar dislike. Bunlar kötü oynuyor ya. Abi şöyle bir ulti. Abi çok iyi bir ulti attık. Ona göre iyidir. Ben de öyle kolaydı. Çok kolay oğlum. İzlenmiyor ki oğlum. Kimse izlemiyor.
Abi ne yapıyorsun ya? Ayrı mı geldi lan bizim, bizim karşımıza? Bizim takım ayrı gelmiş. Kesinlikle ayrı. Değil be. Dislike. Bu niye hasar yiyor oğlum? Çok güzel oynadın var ya. Elin ayarına sağlık kanks. Son anda kurtuldu ya. Güzel. Karşı takımdakiler yani oynuyor diyelim ya. Oo, tek teki tek mi yapacağım? Herhalde öyle. Ya ne yapabilirim ki karşı takım? Bunlar da bize atar. Bizimkiler kötü oynuyor oğlum. Bu bana sinirleniyor. Kendinizi ilk başta ölüyorsunuz. Sonra ben kalıyorum. Sonra suçlu ben çıkıyorum. Ne alaka? Ne oldu, pek bir keyfin yok. İstediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Kaybettik. İlk eli kazandık. Bak donduruyor. Dalga geçiyorlar şu an var ya. Yok güzel mi? Kapatıyorum ben. Hadi bay bay. Ana biri geldi. Kaybettik olsun. Şunu üç elmas verdi vere vere. Tamam. Git al onu git. Şurada bir neyse. At ultini bana.
Lan İsrail oyuncu var lan yanımızda. Şarjım doldu. Ultim dolarsa bana atla git. Bismillah. Tak. Neyse yayını kapatıyorum, hadi görüşürüz. Ve bye bye.